Hocam merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba. Merhaba.
Teknik bir problem yaşadık arkadaşımızla. Tekrar buradan devam edelim yayınımıza hocam.
Tamam.
Sorunuz da yarım kalmıştı ama tekrar takipçilerimiz yayın esnasında sorularını iletirlerse buradan devam edebiliriz.
Tamam. Ben soruyu tekrar alabilir miyim? Çünkü kesik duydum. Şey hatırlıyorum, yani idrar yolu enfeksiyonu tekrarlayan, antibiyotik ve ilaç kullanan bir çocuk ama reflü duydum fakat yarım yamalaktı. Ben kabaca bu duyduklarımı bir yani sizde soru olmayabilir. Ben kendim söylemeye çalışayım. Şimdi birincisi vezikoüreteral reflü ya da reflü ne demek?
Tabii hocam. Hı.
Mesanedeki idrarın böbreklere geri kaçması demek. Bunun birçok nedeni var ama en başta gelen neden doğuştan o geriye kaçmayı önleyecek mekanizmanın yetersiz olması, yani anatominin bozuk olması. İkincisi de bu toplantının, konuşmanın başında bahsediyorduk. İkincisi de mesane ile ilgili mesanenin depolama ve boşaltma fonksiyonunun bozulması. Yani normalde düşük basınçla depolanması gereken idrarın daha yüksek basınçla depolanır hale gelmesi ve idrarın yukarı böbreklere doğru kaçması. Bunun aslında pek çok reflü klinik olarak çok önemli bir şey yapmıyor. Yani reflü böbreğe idrar kaçsa da eğer enfeksiyonla ilişkili değil ise bizim için çok bir şey ifade etmiyor. Ama reflüyü bir asansör düşünün. Yani alt üriner sistemde, yani mesanedeki enfeksiyonu alıp olduğu gibi yukarı böbreklere taşıyor. Dolayısıyla sistit gibi basit bir enfeksiyonu piyelonefrit dediğimiz böbrek iltihabına dönüştürüyor ki bu da böbrekte doku kaybına sebep. Biz aslında böbrekteki reflüyü mutlaka ateşli idrar yolu enfeksiyonuyla ilişkili olup olmadığıyla değerlendiriyoruz. Çünkü ateşli idrar yolu enfeksiyonları, yani piyelonefrit dediğimiz böbrek enfeksiyonları iyileşirken böbrekte kalıcı hasar bırakabiliyorlar ve böbrek dokusu kayboluyor. Bu yüzden de enfeksiyonun ateşli olup olmadığı çok önemli. Eşlik eden işeme bozukluğu olup olmadığı çok önemli. Buna göre bütün tedavi düzenleniyor ve hastadan hastaya da çok değişiklik gösteriyor.
Teşekkür ederiz hocam. Bu noktada aslında hastaya göre değerlendirme yapmak daha doğru oluyor anladığımız kadarıyla.
Aynen, aynen.
Teşekkür ederiz hocam. Yayınımızdan gelen bir soru var. Küçükken hipospadias ameliyatı olmama rağmen penis ucundan idrar yapmakla birlikte alt kısmından da yapmak normal mi hocam diye sormuş takipçimiz.
Yani tabii ki normal değil. Hipospadias, bilmeyenler için söyleyelim, halk arasında peygamber sünneti denilen aslında idrar deliğinin olması gereken yerden daha aşağıda olması. Pipinin biraz öne doğru eğik olması ve sünnet derisinin yarım olması. Yani bu yüzden peygamber sünneti deniyor. Yapılan ameliyatta da tüm bunlar düzeltiliyor. Yani idrar deliği ucu taşınıyor, pipinin eğriliği düzeltiliyor. Dolayısıyla aşağıdan sızan veya kaçak olan bir idrar aslında ameliyatın başarısızlığını gösteriyor. En sık gördüğümüz komplikasyonlardan biri ama düzelebilir. Ama normal değil.
Tedavisi var aslında. Teşekkür ediyoruz hocam. Bir diğer sorumuz 16 aylık bebeğimde kasık fıtığı ve testislerinin yukarıda olduğunu öğrendik. Bu çocukta ne gibi rahatsızlıklara sebep olur diye sormuş takipçimiz.
Şimdi gerçekten testisin yukarıda olup olmadığı için o çocuğun muayene edilmesi gerekiyor. Yani ultrasonla veya arada kaçıp ama aslında inebilen testislerin hepsi gerçek inmemiş testis değil. Dolayısıyla eğer gerçekten kasıktaysa muayene sırasında ve testis aşağıda keseye indirilemiyorsa o mutlaka cerrahi gerektiren bir durum. Ve sıklıkla buna zaten bu hastada olduğu gibi fıtık da eşlik ediyor. Ama çoğu zaman da gereksiz yapılıyor bu cerrahi. Bizim utangaç testis dediğimiz, yani normalde yukarı çıkıp inen refleks olarak çalışan bir testisin muayene sırasında iyi yapılmadığı zaman gereksiz ameliyata gittiğini de görüyoruz. Ve ultrasonla da testisi yukarıda görmek çok bizim için bir şey ifade etmiyor. Çünkü o soğuk ultrason jelini ve probunu koyduğunuzda zaten bütün testisler yukarı çıkıyorlar. Bizim için önemli olan muayenede gerçek yukarıdaysa o testis bir yaşa kadar, bu hasta biraz bence birkaç ay gecikmiş bile, mutlaka ameliyatla cerrahi olarak aşağı indirilmeli.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Kübra Hanım sormuş. Merhabalar, 5 aylık oğlumda mesane duvar kalınlığı ve kapasitesi küçük. Büyüdükçe düzelir mi ya da tedavisi mümkün mü diye sormuş.
Şimdi 5 aylık çocukta, 5 aylık değil mi, doğru anladım.
Hı hı, doğru hocam.
5 aylık çocukta mesane kapasitesini değerlendirmek çok zor. Dolayısıyla bunun neye göre yapıldığını, yani bu bir ultrason bulgusu mu yoksa bir, hani çok beklemiyoruz o yaşta ama ürodinami bulgusu mu, yani bir daha zor bir testin bulgusu mu, onu bilmek lazım. Ama eğer çocuğunuzda tekrarlayan idrar yolu enfeksiyonu yoksa, ultrasonunda böbreklerde genişleme yoksa, bezini kuru açmıyorsanız, hep biraz ıslanmış, işemesinde sorun yoksa, erkek çocuksa bezini açtığınızda ileri doğru işediğini görüyorsanız, bu ultrasonun, bu bulgunun çok da önemli olmadığını düşünüyorum ben açıkçası. Çok da canlarını sıkmasınlar.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Yağmur Hanım'ın bir sorusu var. İdrar torbası aşağı indiğinde sık sık idrara çıkmak ve iç çamaşırında ıslaklık belirtileri olur mu? Ya da idrarda enfeksiyon varsa iç çamaşırlarında kendiliğinden ıslaklık olur mu diye sormuş.
Şimdi idrar kaçırma, demin de söyledim, esas olarak idrar tutma alışkanlığına bağlı olan bir şey. Yani eğer bir çocuk idrarını çok tutuyorsa, tuttuğu zaman işemeye gittiğinde verimli işemiyor, içeride idrar kalıyor ve mutlaka tekrar sıkışıyor, tekrar kaçırıyor. Bu bir kısır döngü. Dolayısıyla burada benim söyleyebileceğim şey, eğer idrar yolu enfeksiyonları çok sık tekrarlıyorsa işeme alışkanlığını düzeltmek lazım. Mutlaka 2 saatte bir düzenli tuvalete gitmeyi sağlamak lazım. Ama ateşli değilse bu idrar yolu enfeksiyonları çok da paniklememek lazım. Düzenli tuvalet alışkanlığı geçecek olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Yine yayınımızdan bir soru gelmiş. Hocam ergenlerde idrarı tutamamanın
Pardon. Pardon.
Tamamdır. Hocam ergenlerde idrarı tutamama neyin belirtisidir? Kaygı bozukluğu bunun bir sebebi olabilir mi diye sormuş takipçimiz.
Kaygı bozukluğu değil ama işeme bozukluğu, demin de söylediğim gibi bunun sık sebebi olabilir. Ama çocuklarda özellikle, yani çok gördüğümüz bir grup, böyle üniversite sınavı gibi stresli yıllarında işeme bozukluğunun arttığı, işeme bozukluğuna bağlı olarak da idrarla ilgili şikayetlerin de arttığını biliyoruz. Yani bunun bir psikolojik boyutu var ama sadece psikolojik boyut demek çok zor açıkçası.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Yeşim Hanım sormuş. Rossi hakkında ne düşünüyor hocam? Sorabilir misiniz demiş.
Valla Rossi çok bizimle ilgili, çocuk Rossi ile ilgili bir konu değil. O yüzden onu kendi alanının hekimlerine bırakmak lazım. Ben çok orada yorum yapmak istemem açıkçası.
Teşekkür ediyoruz hocam. Bir diğer sorumuza geçelim. Gece alt ıslatma kaç yaşına kadar normaldir? Bu problemin tedavisi nasıl yapılıyor hocam diye bir soru gelmiş.
Demin buna benzer bir soru yanıtladım. Tekrarlayayım. 5 yaşa kadar gece idrar kaçırmayı normal kabul ediyoruz. 5 yaştan sonra bunu bir problem olarak kabul ediyoruz. Önce davranış tedavileri, yani sıvı ve tuz kısıtlaması, gece yatmadan önce mutlaka uykudan sonra 1-1,5 saat içinde tuvalete götürmek, Bunlara rağmen kaçma devam ediyorsa o zaman ilaç tedavileri veya alarm cihazları önerebiliyoruz. Ama bu tamamen aile ve çocukla ortak vereceğimiz bir karar.
Çok teşekkürler hocam. Duygu Hanım sormuş. 3 yaşındaki kızımızın 2 gün önce idrar yaparken acıması üzerine idrarının bulanık olduğunu fark ettik. TİT'te 2 kez eritrosit 12 ve 18 çıktı. Kültür bekliyoruz. Ne yapmalıyız hocam demişler.
Bu bir idrar yolu enfeksiyonuna benziyor. Yani bulanık olması vesaire. Aslında eritrosit çok bir enfeksiyon şeyi değil, bulgusu değil. İdrarda beyaz kan hücrelerini yani lökositleri görmek önemli. Ama 3 yaşında dediniz değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Evet hocam, 3 yaşında.
Zannediyorum tuvalet eğitiminin başladığı bir dönem bu ve çocukların da çiş yapmak yerine tutmayı öğrendikleri bir dönem. Gene aynı şeyi söyleyeceğim. Düzenli tuvalete götürmek gerekiyor.
Çok sağ olun hocam. Gülten Hanım'ın bir sorusu var. Oğlum 3 yaşında, sünnet olmadı. Pipi ucu derisi uzun. Sürekli kontrol ediyorum. Sünnet ne zaman yaptırmak uygun olur diye sormuş.
Sünnet için önerdiğimiz ideal yaş 2 yaştan önce veya 6 yaştan sonra. Bu tamamen psikolojik nedenlere dayanan klasik bir bilgi. Yani 3 yaşında sünnet olmaz diye bir şey yok. Çünkü artık daha medeni şartlarda sünnetler yapıyoruz. Ama sünnet derisinin uzun olması normal bir şey. Yani o yaşta bir çocuk için. Şunu söyleyeyim. Pipi çocuk doğduğunda sünnet derisiyle pipinin başı birbirine tamamen yapışık. Yani ikisini sıyırarak ayırmanız mümkün değil. Aileler bunu bir temizlik olarak görüp onu sıyırmaya çalışıyorlar. Ama asla bunu önermiyoruz. Bu sünnet derisinin ve pipinin birbirinden ayrılma işi yaklaşık 2,5-3 yaşa kadar sürüyor. Bu yüzden de 3 yaş civarı tam pipinin en böyle o epitelinin ayrıldığı, sünnet derisiyle pipi başının birbirinden ayrıldığı, kaşınmanın çok olduğu, çocuğun elinin hep orada olduğu bir dönem. Bu normal bir dönem. Bu bir problem değil. Sünnet içinde erken yapmayı gerektiren bir endikasyon değil.
Çok teşekkürler hocam. Mehtap Hanım sormuş. Bu da aslında çok sık gelen sorulardan biri hocam. Hipospadias ameliyatı sonrası nasıl bir yol izlemeliyiz? Nelere dikkat etmeliyiz hocam demiş.
Şimdi hipospadias ameliyatı dediğiniz zaman tek grup bir hastadan bahsetmiyorsunuz. Yani çok basit, birkaç yani bir 15-20 dakikada olabilecek vakalarla en az 3-4 saat sürecek iki seanslı vakalara kadar genişliği, yani dağılım gösteren bir hasta grubundan bahsediyoruz. Ama ortalama bir hipospadias hastasının için şunları söylemek lazım. Birincisi, Ailelerin korktuğu kadar zor bir dönem değil bu. Yani en azından bu işi iyi yapan, doğru yapan kliniklerde öyle çocuğun elini kolunu yatağa bağlayıp yaşam kalitesini bozan bir ameliyat sonrası durumu yok. Ameliyatın tipine ve derecesine bağlı olarak genellikle birkaç kez, birkaç gün sonda koymak zorundayız. Ama bu sonda genellikle eğer bezli dönemde çocuk ameliyat oluyorsa, yani gene 3 yaştan önce, ideali 18 aydan önce oluyorsa, o sonda bezinin içinde kalacağı için dışarıdan sarkan hortumlar olmuyor. Çocuğun hareketliliği etkilenmiyor ve son derece kolay bir ameliyat oluyor. Ondan sonrası zaten aslında yapılan cerrahinin ve iyileşmenin süreci. Yani ailenin bu sürede iyi bakmak, kötü bakmak gibi bir şeyi yok. Yani sadece bilinçli bir yerde bu işi bilen bir merkezde ameliyat olmaları önemli.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Bir diğer sorumuz hipospadias'ın tedavisiyle ilgili aslında. Bunu ilk gelen sorularda da biraz yanıtladınız ama daha çok kendi kendine düzelip düzelmeyeceğini sormuş hocam takipçilerimiz. Şimdi bazı yerlerde bu tarz bilgilere de çok karşılaşıyoruz. Kendi kendine geçen vakalar da var bildiğimiz kadarıyla. Ama tedavisinde siz nasıl yöntemler uyguluyorsunuz?
Yani
Herkese aynı işlemler mi uygulanıyor hocam?
hipospadias kendi kendine geçen bir işlem değil. Çünkü anatomik bir bozukluk. Yani kendi kendine düzelmez.
Evet.
Ama şunu söyleyebiliriz. Her hipospadias da cerrahi gerektirmez. Yani pipi deliğinin işenilen deliğin birkaç milim aşağıda olması kozmetik bir görüntü bozukluğu haricinde hiçbir sorun yaratmaz. Ayakta işeyebilir, normal yolla çocuk sahibi olabilir. Dolayısıyla her hipospadias ameliyat olmak zorunda değil. Ama hipospadias kendi kendine düzelmez.
Yani o zaman buradan bu soruyu yönelten takipçimize de söylemiş olalım. Bazı yanlış bilgiler
Evet, ama eğer dediğim gibi ayakta işeyebiliyorsa ve sorunu yoksa da hemen ameliyat olması da gerekli değil.
görebiliyoruz. Hı hı. Peki, çok teşekkür ediyoruz hocam. Çocuklarda tuvalet eğitimi kaç yaşında başlamalıdır? Eğitim süreci için sizin önerileriniz nelerdir hocam demiş bir takipçimiz.
Şimdi tuvalet eğitimi dediğiniz zaman aslında bu basamaklı bir eğitim. Yani gündüz büyük tuvalet alışkanlığı, gece büyük tuvalet alışkanlığı, gündüz idrar alışkanlığı ve gece kuruluğu geliyor. Yani bu bir gelişim süreci. Bu toplumsal olarak değişebilen bir şey.
Ama çok erken yapmayı asla önermiyoruz. İdeali 2,5, 3, 2, 2,5, bazen çocuğa göre 3 yaşa kadar değişebilir. Ne öneririm? Çiş yaptırmayı öneririm. Yani siz bezi bıraktığınızda onun çişini tutmasını alkışlamamak lazım. 2 saatte bir, 3 saatte bir, belki saatte bir tuvalete götürerek yaptırmayı alıştırmak lazım. Çünkü çiş tutmak, deminden beri aynı şeyi söylüyorum, aslında en istemediğimiz şey. Gece idrar kaçırmanın da 5 yaşa kadar tamamen normal olduğunu bilmek lazım. Yani gece idrar kaçırmak 5 yaşa kadar bir problem değil. Bir de bu işte erkekler biraz geriden geliyor.
Çok teşekkür ederim.
Kızlar daha kolay öğreniyor. Erkekler biraz daha çiş kakada gerideler. Onu da bilmek lazım.
Aslında çok aileler tarafından karşılaştırmalar da çok fazla yapılıyor hocam. İşte kız çocuğu daha erken oldu, erkek çocuğu geç oldu diye hemen bir endişeye kapılma olabiliyor ama normal diyorsunuz.
Evet. Erkekler bunda da geri biraz yani.
<laughs> Teşekkür ederiz hocam. Bir diğer sorumuz, çocuklarda oluşan fıtıklarda tek tedavi cerrahi midir? Nasıl bir yol izleniyor bu hastalıkta demiş takip.
Şimdi fıtık derken aslında fıtık nedir? Karın içindeki o bağırsaklarımızı saran zarın kasık kanalından aşağı doğru inip aşağıya doğru fıtıklaşması. Bu eğer tam bir fıtıksa, yani tam bir açıklık var ve karın içi organlar, bağırsaklar aşağı doğru iniyorsa bu büyük bir fıtık kesesi ve bunun tedavisi cerrahi. Yeni doğanda da olsa hemen ameliyat etmek lazım. Çünkü o bağırsakların oraya girip boğulma riski var. Ama o fıtık kesesi iyice daralmış, sadece karın içindeki sıvı aşağı inebiliyor ve bir su fıtığı oluyorsa biz buna hidrosel diyoruz. Bunu yeni doğan döneminde gördüğümüzde yaklaşık 12-18 ay kadar beklemeyi tercih ediyoruz. Çünkü o kese kendi kendine kapanabilir. Ama 18 aydan sonra o hidroselin de, yani su fıtığının da tedavisi cerrahi.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Mikropenisle ilgili bir soru gelmiş. Çocuklardaki mikropenis hastalığı nasıl tedavi ediliyor? Değerlendirme için neler yapılıyor hocam diye bir soru gelmiş hocam.
Şimdi mikropenis, gerçekten mikropenis mi? Önce tanısını doğru koymak lazım. Çünkü şunu söyleyebilirim pratikten. Aslında böyle genelde de onlar babalarıyla gelir. Diğer bütün hastalar anneleriyle gelir. Ama böyle babasının yanında tombalak bir çocuk geliyorsa ve babası biraz pipisinin küçüklüğünden şikayet ediyorsa onun aslında mikropenisten çok gömük penis olma ihtimali daha yüksek. Yani kasıktaki yağ dokusundan dolayı Penisin içeride hapsolması. Bu tamamen aslında yaşla beraber penisin boyunun büyümesiyle, yağ dokusunun azalmasıyla normale dönecek bir şey. Ama gerçek mikropenis ne? Gerçek mikropenis gerilerek ölçüldüğünde penis boyunun yaşına göre bir standart eğrinin altında olması. Yani tıpkı insanların boyu gibi. Eğer bunun altındaysa o zaman nedenini araştırmak lazım. Bunun altında hormonal nedenler yatabilir. Sendromik bir takım problemler olabilir. O zaman hormonal tedaviler önerebiliyoruz. Yani penisi büyütecek bazı kremler veya sistemik ilaçlar önerebiliyoruz. Ama nedenine göre tedavi var. Bir de gerçekten altını çizmek lazım. Her korkulan penis mikropenis değil aslında.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Yavaş yavaş son sorularımıza geliyoruz ama Duygu Hanım sormuş. Pandemi sürecinde hocamızdan randevu alabiliyor muyuz diye sormuş.
Vallahi isteyen herkes <laughs> alabilir tabii ki. Hiçbir sorun yok. Şöyle, bizim hastanemizde bütün hani şeyler kontrollü olarak girişler yapılarak muayenelerimizi yapıyoruz. Her zaman görebiliriz.
Teşekkür ediyoruz hocam. Bir diğer sorumuz, bebeklerde testis ele gelmiyorsa bunun nedeni ne olabilir hocam diye bir soru gelmiş.
Şimdi bu kapsamlı ve önemli bir soru. Birincisi bunun tek taraflı mı iki taraflı mı olduğunu bilmek lazım. Yani penis gelişimi normal veya normale yakın ama iki taraflı testis ele gelmiyorsa o zaman bu aslında çok daha ciddi araştırma gerektiren bir süreç. Çünkü belki de aslında bir cinsiyet gelişim bozukluğu çıkabilir altında. Yani testisleri yok ama çok genetik incelemeler ve endokrin incelemeler gerekebilir. Ama bir taraf testisiniz yerinde ele geliyor veya kasıkta ama ele geliyorsa ama diğer testis yoksa o testisin başına bir şeyler gelmiş olabilir. Birincisi bu az bir ihtimal ama doğuştan hiç gelişmemiş olabilir. Bu nadir gördüğümüz bir şey. İkincisi testis gelişmiş fakat karın içinde bütün testisler gelişiyor. Hamileliğin sonuna doğru kasıktan aşağı iniyorlar. Bu yolculuğu sırasında başına bir şey gelmiştir. Ya testis kendi çevresinde dönmüş, beslenmesi bozulmuş ve küçülmeye gitmiştir. Böyle durumlarda o kötü testisi çıkarmak gerekebilir. Bazen de o yolculuğunu hiç tamamlayamamıştır. Sizin elinize kasıkta gelmiyordur. Çünkü testis karın içindedir hala. O zaman da onu karın içerisine bakarak aşağı indirmek gerekebilir.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Son sorumuzu yönlendireceğim. Çocuklarda böbrek taşı tedavileri nasıl yapılıyor? Kendiliğinden düşme olasılığı var mı taşların diye bir soru gelmiş hocam.
Taşların düşme olasılığı var. Hatta çocuklarda daha da yüksek. Yani şunu biliyoruz. Çocuk idrar kanalı erişkinden daha da esneyebiliyor. Dolayısıyla beklenmeyecek büyüklükteki taşları çocuklar rahatlıkla düşürebiliyorlar. Ama erişkinde olan tüm yöntemler taş tedavisi için, yani idrar deliğinden yukarı girip böbrekteki taşı almak veya idrar kanalındaki taşı almak veya yandan girerek gene kapalı yöntemle taşı almak veya şok dalgalarıyla taşı kırmak, erişkindeki tüm teknikler çocuklar için de uygun ve şu an standartize edilmiş çok küçük çaplı kapalı taş ameliyatı malzemelerinin hepsi dünyada ve ülkemizde de var ve rutin olarak kullanıyoruz. Yani erişkinde ne taş tedavisi varsa hepsi çocukta da mevcut ve aşağı yukarı aynı başarıyla yapılıyor.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Bu arada yayınımızdan da çok fazla teşekkürlerini ileten takipçilerimiz var. Onları da iletmek istedim size.
Teşekkür ederim.
Sorularımızın sonuna geldik hocam. Siz de yayınımızı kapatmadan önce takipçilerimize iletmek istediğiniz bir şeyler varsa onları iletebilirsiniz.
Valla teşekkür ediyorum. Benim de çok canlı yayın alışkanlığım yok aslında. Benim için de bir ilk oldu. Umarım faydalı olmuştur. Bilirim. Beni dinleyen herkesin çocuğu olduğunu bildiğim için şunu söyleyebilirim. Zor bir dönem çocuklar için. Ama bir hastanenin de yöneticisi olarak çalıştığım için şunu söyleyebilirim. Daha bence çok rahatlamamak lazım. Tedbiri elden bırakmamak lazım. Yavaş yavaş normal hayata döneceğiz ama sabretmek lazım. Daha yolun başındayız bence. Ya da ortaladık diyelim.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Hem değerli bilgilerinizi paylaştığınız için hem de vaktinizi bize ayırdığınız için ben bütün takipçilerimiz adına teşekkür ediyorum. İnşallah tekrar bir yayında görüşürüz hocam.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür.
Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.